Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi el frenimiz zayıf tutuyordu. Şu an elimizde dönüyor. El freni izik, inik vaziyette. Şimdi şöyle göstereceğim arkadaşlar. El freni çekiyoruz. Bir, iki diş. Çektik, bıraktık. Şöyle elimle çeviriyorum, hala dönüyor bu. Bu elimle dönmemesi lazım. Diğer taraf kontrol ettim. Elimle dönmüyor. Diğer taraf güzel tutuyor. Kontrol yaparken el freni iki diş çekiyorsunuz. Öyle şey yapıyorsunuz. Ee, kontrolü yaptıktan sonra tekrar diğer tarafı da kontrol edersiniz. Şu an elimle dönüyor. Bunun dönmemesi gerekiyor normalde. Çünkü oradan iki diş asıldık. El frenimizi gerdik. Şunu çıkardım arkadaşlar. Bakın şurada cırcır ayar yeri var. Buradan bunu gereceğiz biraz. Elimizde dönmeyecek vaziyete geldiği zaman bırakacağız. Ondan sonra tekerimizi toplayacağız. Ben bunun ayarını yaptıktan sonra tekrar video alacağım arkadaşlar. Göstereceğim size. Şuradaki cırcırdan bu arayı biraz açıyoruz ki el freni işlemini görsün. Burada cırcır ayarını yaptıktan sonra iki dişte elimize dönmez vaziyete geldiği zaman bırakıyoruz. İki tarafta sapması hemen hemen çok az minimum seviyeye gelecek ve el freniniz daha iyi tutmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, e, cırcırdan gergimizi yaptık. Benim araba için söylüyorum, sol teker, yani arabaya doğru çevirdiğiniz zaman bu aradaki cırcırı geriyor. Şu an germe işlemi tamamlandı. Kampanayı yerine oturtuyorum. Şu an dönüyor rahatlıkla. El frenimiz inik. bir, iki. Gördüğünüz gibi el freni ayarı tamam. Bu bir süre sonra bozuluyor arkadaşlar. Neden bozuluyor? Kampanyanın içindeki balata bitmeye başladıkça el freni zayıf tutmaya başlıyor. Elinizden geliyorsa bu cırcırdan biraz gererek gösterdiğim şekilde el freni iki diş çekerek bu şekilde Ayarını yaparsanız el freninizde kaçırma olmaz. Frenleriniz daha sağlıklı tutar. Bunu da buradan belirteyim. Bu sadece el freni için değil arkadaşlar. Aynı zamanda servis freni, yani hidrolik sistemi de etkileyen bir durum. Çünkü buradaki cırcır arası dar olduğu zaman, yani kampanaya balata zayıf tutmaya başladığı zaman ne kadar pompayı ayak frenine basarsanız basın, buradaki yağ bu kampanya e, balataları tam açamayacağı için, çünkü zayıfladığı için tam açamayacağı için zayıf olan teker freni zayıf tutacak. Yani buradaki cırcırla gerdiğimiz zaman arayı daraltıyoruz. O zaman ayak frenine bastığınız zaman yağ işlemini daha rahat göreceği için tekerde freni daha rahat tutacaktır. Bunu da buradan belirteyim arkadaşlar. Kusura bakmayın, böyle tam bir net bir çekim olmuyor ama fırsat buldukça yapıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.